Arkadaşlar bayramın ikinci gününden denize gidecektik. Kaldık, gidemedik. Hava yağmurlu. Şimdi şöyle hemen kahvaltı hazırladık.
Böyle.
Hemen fritözle kızarttım.
Kızartma.
Kıtır kıtır çıtır çıtır değil mi? Şimdi bize afiyet olsun.
Baba.
Arkadaşlar Gülcan şöyle etleri doğruyor. Pay verenler vardı. Kayınvalidem verdi.
Ve saat şu anda 12.
Evet, saat 12 oldu. Şöyle göstereyim.
Bu saatte.
Evet, şimdi burada da açma hamuru yaptım. Tarifini alt kısma yazacağım canlarım. Bu arada eşim Ali uyuyor. Kaan'la Toprak yanımızda. Şimdi ben bunları yağlı kağıdım da kalmamış biliyor musun? Ya da bir yere koydum bulamadım. Şimdi poğaça şekli vereceğim. Açma yapmayacağım. Hızlı hızlı yapıp pişireceğim. Çünkü sabah erken kalkacağız. Denize gideceğiz. Görümcem falan. Şimdi bize kolay gelsin. Sonra şeklini gösteririm nasıl paketlediğimizi. Ali Kaan. Gülcan. Herkese günaydın.
Günaydın.
Evet arkadaşlar, biz hazırlandık adalara. Evet, öyle oluyor. Videomuzu devam ederiz orada, değil mi?
Evet. Şu an yüzmeyi öğreteceğiz toprağa. Evet.
Sen?
Yüz. Sen bu denizde mi yüzüyorsun?
Bak bana. Evet. Aşırı kalabalıkta bindik sonunda. Evet canlar. Biz şöyle oturduk. Aşırı kalabalık gidiyoruz. Nerede? Evet arkadaşlar, şimdi plaja gidiyoruz. Ayrı gemiye bindik. Ücretli olan. Oturduk, Toprak Kaan orada.
Ben seni her gördüğünde seviyordum ya.
Biz Toprak. Annem. Nereye gidiyorsun? Düşersin bak, sakın kalkma bunda. Evet arkadaşlar, denizden çıktık. Şimdi yemeğe geldik. Ayşe abla burada. Benimkiler pancar gibi oldu deniz sonrası. Üşüdük dediler, uzunu aldım. Vapurda estiği için. Şimdi yemek bekliyoruz. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar, İstanbul'un rezilliğini görüyorsunuz. Çocuk küçük büyük demeden hepsi de koşturuyor, birbirini ittiriyor. Ta üst katlara koşturup yer. Görüyorsunuz. Gülcan nerede?
Arkadaşlar şurada kavga.
Evet arkadaşlar. Orada abi namaz kılıyor. Şurada oyun havası oynanıyor. Arkadaşlar, bayramın 4. günündeyiz. Herkese merhaba. Şimdi annem falan lahmacun yaptırdık. Gülcan üçümüz annem falan hazırladık. Şöyle annem bunları hazırlamış. Lahmacunlarımız da böyle. İçini kendimiz yaptık. Dışarıda yaptırdık. Gel otur. Şimdi bize afiyet olsun. Ayran mı kola mı?
Kolay. Ama ben oraya geçeyim.
Herkese merhaba. Dur şu telefonu silelim.
Leş gibi.
<laughs> Ha şimdi iyi.
Leş gibi ya.
Evet. Çünkü toprağın elindeydi arkadaşlar. Biz Eminönü'ne geldik. Enişteni kaybetme gel. Eminönü'ne geldik. Şimdi Gülcan birkaç şey bakacak. Alışveriş yapacak. Gözümde kıyafetlerde. Artık çekebilirsem çekeceğim size. Gülcan burada. Değil mi orada?
Ne yapayım? Param da var.
Kaynana mı verdi?
Evet, onu harcamadım. Karttan çektim ya.
Biliyorum. Evet, ne kokuyor be. Dış pisliği. Hiç sen verdin mi Kaan?
Nisan'ı kedi tırmalamış Yiğit.
Hadi yürü, babayı takip et. Hadi.
Ay.
Evet, kapalı çarşıdayız. Şöyle. Evet. Yo, baharatlar kokuyor. Gülcan. Şunlar var.
Çekeyim ablası yani.
Bura aşırı kalabalık. Hiçbir şey çekilmiyor arkadaşlar. Artık çekebildiğim yere kadar çekeceğim. Evet.
Dokunmayın şu omuzlarıma ya.
Denize gittiğimiz için her yerimiz yanıyor. Kim değilse acıyor arkadaşlar. Fazla hareket yapamıyoruz.
Arkadaşlar şimdi Mısır Çarşısı'ndayız. Eminönü'ndeyiz. Bu şekilde ablam yürüyor. Eniştem önden gitti. <laughs> Biz böyle kaldık ablamla birlikte. Sesim bu arada ne kadar duyuluyor bilmiyorum ama aslında sizlerle şöyle yavaş yavaş gezmek istiyorum. Abla şunlar çok güzel aslında. Aşırı güzel.
Şunlar da aloe vera var.
Aloe vera. Bu şekilde arkadaşlar yavaş yavaş ilerliyoruz. Abla neredesin? <laughs> Kaybolduk. Arkadaşlar şunu bu şekilde güzel. Evet.
Şunlar da çok hoş duruyor. Bak böyle bir şey alabilirsin.
Mum koymak için mi bunlar?
He, 70 TL'ymiş.
Şundan al daha iyi. 295 liraymış. Hadi. <laughs> Devam. Şunlardan aslında alıp var ya kafanı batacağım. Arkadaşlar. Özlem ablamın takipçileri. Bugün kamera bende. Yönetmenlik bende. Ablam o. <laughs> Arkadaşlar. Kefenliler kapısı diyor. Devam. Arkadaşlar. Hem çekim yapıyorum hem devam ediyorum. Şu şekilde yürümek lazım. Fakat yürüyemiyorum. Şu an ne konuştum, ne yaptım hiçbir şey hatırlamıyorum. Toprak da burada.
Bir taraf giriyor, bir taraf çıkıyor. Bu şekilde devam ediyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kapalı çarşıdayız. Burası da kapalı çarşı. Ama burada yok gibi.
Ben de konuşmaya daldı, onu konuştum biraz. Normal o şeyden mi alsam acaba?
O işte o kahverengi ya 70'lik. O da olur.
Öyle yapalım ya. Ayrılmayalım hadi. Onu alayım direkt.
Şunlar ne güzel. Kapı rengarenk. Baykuşlu çok güzel duruyor. Bak.
Güzel şeyler var.
Bak şurada var Gülcan. Kız bu kıyafetler ne kıyafeti? Yabancı.
Hep marka.
Ha.
Dior, ondan sonra Gucci. Öğrendim artık.
Ay şunların güzelliğine bak ama çıkarlar yıkayınca. Kolay gelsin. Şunlar güzelmiş. Gel şurada var, şuraya sor.
Bence benim aradığım o farklı kaldı. <laughs> Şu an
Pancar gibisi gibi şu an.
Yanım. Şey bulamadım ya.
Buluruz. Hadi gel bakalım.
Bulamasak da normalini alacağım artık. Ama o ya.
Onun için pahalı.
Bakacaksan bulunur.
Şu güzelmiş. Gülcan.
No. Kumrulara bakın arkadaşlar. Karnılar acıkmış yok. Kurban olurum ben size ya. Sizi gidi akıllılar. Resmini çeksene, çok güzel Gülcan.
Sülük alayım mı abla sülük?
Al. Tamam al. Ne istiyor? Sülük. Yapacağım. Al al. Sizin tüylerinize ne oldu? Uyuz mu oldunuz siz? Ha, vereyim mi elime? Ha, telefonumu yiyecekler Gülcan. Gülcan, bunların karnı aç. Telefonu yiyecekler. Bak.
Bunlar yamyam oluyor işte. Tavşan oldu.
Bak kaktüs çiçekler. Çok seviyorum ama evimde yer yok. Enişten nerede? Enişten orada yürü.
Sen de. Senden kadar hızlı gidersen eniştem de o kadar hızlı önden gidiyor. Bizim evdeki çiçekler.
Gel çıkalım. Bunlar papağan balığı mıydı? Arkadaşlar Gülcan mutfağa girdi. Şuraya mercimek koydum, süzme. Burada Şehir ablanın vermiş olduğu adak et var.
Gülcan her zamanki gibi.
Adak nereden çıktı kız? Vermiş olduğu pay var. Onu doğruyor. Allah kabul etsin kestikleri kurbanı. Pirinç pilav ıslattım. Şimdi şuraya Rus salatası yapacağım. Şurada garnitürüm var. Daha sonra bir diş sarımsağım var. Yoğurt ve mayonez. Birlikte yapıyorum. İlk önce şunu yıkayıp süzdüreyim. Sonra bir diş sarımsağımı doğrayayım. Gülcan da bunu yapsın. Sonra bakın Gülcan bana ne hediye aldı. Gülcan bana tepsi aldı.
Ablam beğenince aldım.
Çok güzel. Evet. Heh. Bu arada şu kurutmanın düğmeleri basmıyordu. Onlar değişecek. Daha sonrasında canlar. Bir de Gülcan bakın.
Ay işi bu böyle.
Hı hı. Gülcan şöyle kilim aldı bir tane bana.
Güzel günlerde kullan.
Kardeşimin hediyesi. Teşekkür ederim. Bu arada şu düğme kırıldı. O değişecek arkadaşlar. Garanti de Allah'tan. Şimdi pirincimi ıslatacağım. Kaynıyor.
Abla niye ışığı kapattın?
Biraz şuraları cifledim bugün. Bir boya yapacağız. Bakın tertemiz çıktı.
Toprak hep oluyorum aşı.
Vallahi boya şart.
Boyayayım mı kız?
Baksana cifleyince tertemiz çıktı ama lekeler yine var. Toprak ne yapıyorsun? Olmuş.
Ne konuş? <laughs> İşte bak.
Konuş işte.
Yoruldum ya.
Denizde çok yandığım için şu tişörtte bile zor duruyorum.
Sen bir de bana bak, rengim değişti.
Yapacak bir şey yok.
Kapkara kız oldum. Bembeyaz tenli ben kapkara kız oldum.
Ah, açamadım kız.
Arkadaşlar ablam da bir yandan.
Rus salatasını yapacağım.
Abla şu yağsını atayım mı ya?
Ya ora pişir, bir şey olmaz. Aha. Bunu adam yeni mi çalıştırdı? Sıcak.
Galiba.
Benim çalıştırdığım var.
Kuruması lazımdı.
Kapatsana.
Niye?
<laughs> Bir şeyler alacağım ondan sonra aç.
Artık büyürler. Büyümeleri için tabii biraz zaman var.
Ve daha demin dedim ki şu bebelerim. Dedim ki şu evim hep şöyle temiz kalsa Emir dedim. Anca bebelerim büyüdü mü dedim. Orayı duymadınız. Can kuşlar.
Çocuklarla da alakalı değil artık böyle dağınıklı. <laughs>
<laughs> Gülcan senle mi alakalı, ne demek istiyor? Valla ben bir şey demedim.
Yo, normal ev batıyor, toz oluyor.
Kendisi.
Bir şey de yapmazsan.
Ya her türlü batıyor. Senlik de bir durum değil. Anlayacağım.
Ay yoruldum.
Çocuklar ev batıyor. Anladın bacım?
Evet.
Ama yanıyor. Çok sıcak mutfak.
Abla mutfağı küçük olduğundan dolayı arkadaşlar gerçekten çok sıcak oluyor.
Rus salatamız tamam arkadaşlar. Şöyle salata turşusu da ördüm. Şimdi şu küçük yeni tencereyi çıkarttım. Pilav yapacağım. Mercimek çorbamı birazdan robottan geçireceğim. Şurada kısık ateşte pişiyor tavuk. Ne tavuğu, et.
<laughs> Kafası karıştı ablacığımın.
Evet. Böyle.
Pancar. <laughs>
Evet arkadaşlar, Çukur'a geldik. Çekirdek kola falan aldık şöyle. Eşim falan birazcık çitledik, içtik. Ali ile Kaan gelmedi. Babaannesinin sokakta oynuyorlar. Gülcan da kum kovası aldı yeğenine. Oynuyorlar.
Beraber oyun oynuyoruz.
Evet, teyzesine vermiyor.
Ay olmadı. Bak benimki oldu. Ben bunu koyalım. Ben yapayım. İyice böyle ay sivrisinek var.
Ben de buradayım.
Kız.